Galatasaraylı Yunus Akgün muazzam bir sezon geçiriyor. Şimdiden Avrupa'daki büyük kulüpleri peşine takan Yunus Akgün'ün maalesef FIFA'da yetmiş iki overall'ı var. Bence bu tamamen haksızlık. O yüzden bugün F C yirmi beşte Yunus Akgün'ün kariyerini yöneteceğim. Yunus'a kariyeri boyunca kazandırmam gereken kupalar ve ödüller var. Örneğin üç farklı ligde şampiyon olmak, Avrupa kupalarının tamamını kazanmak ve Yunus'a en az iki adet Ballon d'Or kazandırmak. Uzun ve eğlenceli bir serüven bizi bekliyor arkadaşlar. Videoya geçmeden önce yanında görmüş olduğunuz gibi bu videoya hype puanı vermeyi unutmayın. Bu sayede videolarım daha fazla kullanıcının çıkıyor. Ayrıca abone olarak bana çok büyük bir destek veriyorsunuz. Abone olursanız sevinirim. Bu video sizlerden tam iki bin like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda hangi futbolcunun kariyerini yönetmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, Yunus Akgün'ün kariyerini yönetmeye başlıyoruz ama kariyerimize Galatasaray'da başlamak biraz mantıksız olabilir. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Ziyech ve Barış Alper Yılmaz'ın overall'ları çok yüksek ve Yunus Akgün maalesef yetmiş dört overall'la şu an yedek kulübesinde oturuyor. Eğer Yunus'u geliştirmek istiyorsak ona düzenli bir şekilde forma şansı vermemiz lazım ve bu da ilk sezon Galatasaray'da olmayabilir arkadaşlar. O yüzden Yunus Akgün'ü ben ilk sezon için kiralık listesine ekleyeceğim. Hiç merak etmeyin, Yunus Akgün'ü geliştirdikten sonra yeniden Galatasaray'da bir sezon daha izleme şansımız olacak arkadaşlar. Galatasaray'da izlemeden kariyerini noktalamayacağız. Şimdiden Yunus Akgün'e iki tane kiralama teklifi geldi. Red Bull Leipzig ve Crystal Palace Yunus Akgün'ü kiralık olarak almak istiyor. Ve Leipzig Yunus Akgün'ün gelişimi açısından iyi bir yer olabilir arkadaşlar. Çünkü Leipzig'de sol orta saha sadece Antonio Nusa var. Kadroda sağ orta sahada oynayabilecek herhangi bir isim yok. Yunus Akgün Bundesliga'da Almanya Ligi'nin en dişli ekiplerinden bir tanesinde düzenli bir şekilde forma şansı bulabilir. O yüzden düzenli bir şekilde forma şansı bulup kendini geliştirmesi için Yunus'u bir sezon Leipzig'e kiraladık. Ve karşınızda Yunus Akgün'ün yeni takımı arkadaşlar. Arkadaşlar Leipzig'in takımı efsane. Openda, Xavi Simons, Yunus Akgün. Onun dışında defans hattı da hiç fena sayılmaz. Takım bu şekilde. Yedeklerde de Benjamin Šeško, Elif Elmas gibi isimler var. Leipzig'in takımı çok iyi arkadaşlar ve Yunus'tan başka herhangi bir kanat oyuncusu yok. O yüzden Yunus Akgün burada düzenli bir şekilde forma şansı bulacak. Biz de ilk sezonda Yunus Akgün'e iç forvet antrenmanı yaptıracağız. Yunus Akgün'le Leipzig'de Bundesliga'da mücadele edeceğiz. Ayrıca Leipzig bir Şampiyonlar Ligi takımı arkadaşlar. Aynı zamanda da Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Böylelikle Yunus'u diğer Avrupa kulüplerine gösterebiliriz. Bu kiralık hamlesi gayet mantıklı oldu. Bakalım Yunus ilk sezonunda neler yapacak? İşte tam olarak beklediğim gelişim buydu arkadaşlar. Yunus Akgün Leipzig'de yetmiş dokuz overall'a kadar çıkmış. Ayrıca kırk altı maçta on sekiz gol dört asist yapmış. Gayet iyi performans arkadaşlar. Ve inanılmaz, bunu ben de beklemiyordum. Leipzig Bundesliga'da şampiyon olmuş. Yunus Akgün'ü Leipzig'e kiralık olarak gönderdik ve Leipzig'de Bundesliga kupasını kazanıyor ve kariyerinde kazanmış olduğu ilk kupa oldu. Almanya'da bir kupa kazanmak daha güzel olurdu ama D F B Pokal'da maalesef Mönchengladbach'a elenmiş Leipzig. Şampiyonlar Ligi'nde ise playoff'ta Arsenal'e elenmişler maalesef. Abi en çok Bundesliga şampiyonluğuna çok şaşırdım ve Yunus Akgün takımın en golcü ikinci futbolcusuymuş. Bir dahaki sezon Yunus Galatasaray'a geri dönecek.
Yunus Akgün Galatasaray'a geri döndü ve seksen iki overall olarak döndü. Sezonun sonunda iki aylık bir süreç vardı arkadaşlar. O iki aylık süreçte de Yunus kendini geliştirmiş. Yunus Akgün'ün döndüğü Galatasaray kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Burada Mertens emekli olmuş. Galatasaray Torreira'yı satmış. Zaniolo kiralık olarak geri dönmüş arkadaşlar. Ve Yunus Akgün'ü burada nerede kullanacağız biliyor musunuz? Halil Dervişoğlu yerine ofansif orta sahada kullanmayı deneyeceğim. Arkasında Gabriel Sara, Kerem Demirbay, önünde Icardi varken bence Yunus Akgün ofansif orta sahada iyi işler başarabilir. Hemen şöyle Yunus Akgün'ün pozisyonunu ofansif orta saha olarak değiştirelim arkadaşlar. Ve kendisine klasik on numara antrenmanı yaptıralım. Çünkü Yunus'un pas özellikleri o kadar da iyi sayılmaz. Ve benim anladığım kadarıyla geçen sezon yani Yunus Leipzig'teyken Galatasaray şampiyon olamamış. Çünkü Beşiktaş doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne katılan takım. Görmüş olduğunuz gibi Avrupa Ligi'nde hem Fenerbahçe hem de Galatasaray bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda Trabzonspor da Avrupa Ligi'nde. Yani kesin bir şekilde konuşabiliriz ki geçen sezon şampiyonu Beşiktaş'mış. Galatasaray şampiyon olamamış. Yunus Akgün'ün Galatasaray'a geri dönmesinde bir amacı daha var. O da Galatasaray'ı şampiyon yapmak. Süper Lig'deki sezonumuzun sonuna geldik arkadaşlar ve Galatasaray Süper Lig'de şampiyon olmuş. seksen iki puanla kupayı kazanmış Galatasaray Süper Lig'de yeniden tahtını eline geçirmiş. Ayrıca Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nın da finalde ve rakip Fenerbahçe. Oha, bu takım Avrupa Ligi'nde finale kalmış. Ve Avrupa Ligi'nde rakip Tottenham. Gerçek hayatta yendik abi Tottenham'ı. Niye bir kez daha burada yenemeyelim ve Avrupa Ligi şampiyonu olamayalım abi? Ben takıma Yunus Akgün'e güveniyorum. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Ve finalde Tottenham'ı üç sıfır yeniyoruz. Ayrıca Yunus Akgün Avrupa Ligi finalinde de gol atmış. Yunus Akgün'lü Galatasaray Avrupa Ligi'nde kazanıyor. Bu takım bir kupa daha kazanabilir. Ziraat Türkiye Kupası Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. Yenersek treble yapmış olacağız. Bir sezonda üç kupa kazanmış olacağız. Bakalım kazanabiliyor muyuz? Abi Fenerbahçe buna izin vermedi. Cenk Tosun ve İrfan'ın attığı gollerle Ziraat Türkiye Kupası Fenerbahçe'ye gidiyor. Şu an Yunus Akgün'ün kariyeri muazzam ilerliyor. Zaten maçları simüle ederken gördük arkadaşlar. Yunus Akgün seksen yedi overall olmuş. Ve Gabriel Sara'yla beraber takımın en golcü iki oyuncusu. Sara'nın yirmi altı gol on asisti, Yunus Akgün'ün yirmi altı gol dokuz asisti var. Bu ikili takımı sırtlamış. Icardi de yirmi gol atmış abi. Neredeyse yalnızca bu üçü Galatasaray'ı şampiyon yapıyor. Zaniolo'nun da on iki gol on asistlik performansını es geçmeyelim arkadaşlar ama gerçekten Yunus Akgün, Sara ve Icardi üçlüsü muazzam performans göstermişler. seksen yedi overall ile Avrupa Ligi şampiyonu olmuş Yunus Akgün'ü Galatasaray'da tutmamız çok zor olacak. Üçüncü sezonumuzda Star Yunus Akgün'ü transfer listesine ekliyoruz arkadaşlar. Bakalım Yunus Akgün'e hangi kulüplerden transfer teklifi gelecek? İlk olarak Sporting kapımızı çalıyor. Sporting bizim istediğimiz kulüp değil abi. yüz on bir milyon euro teklif etmişler. Bu teklifi reddedeceğiz. Ben daha büyük Avrupa kulüplerinin Yunus için teklif getirmesini bekliyorum. Oyun galiba beni yanlış anladı çünkü teklif Al Nassr'dan geliyor. Abi yirmi altı yaşında kariyerinin prime'ında Yunus Akgün'ü Arabistan'a gönderemeyiz. Teklifler Feyenoord ve Bournemouth'tan arkadaşlar. Hep bu tarz kulüplerden teklif geliyor.
Yani bizim istediğimiz kulüpler bundan değil. Bunları da reddedeceğiz. Şimdilik Yunus Akgün takımda kalacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama onun sözleşmesi on bir ay içinde bitiyor ve maaşı çok düşük. Eğer onu takımda bir sezon daha tutmak istiyorsak Yunus'un maaşına zam yapmak zorundayız. Ve Yunus abi serbest kalma bedeli istedi sözleşmesinde. elli milyon euroluk bir serbest kalma bedeli istedi. Bu gayet kötü oldu arkadaşlar. Maalesef kabul etmek zorundayız. Takımın starı o. Ne derse kabul edeceğiz. Ama maaşına iyi bir zam yapmak zorundayız. Ee, tam iki katı zam yaptım maaşına. Bakalım kabul edecek mi ve kabul ettiler. Serbest kalma maddesi ekletmesi gerçekten kötü oldu arkadaşlar. İşte bu yüzden kötü oldu abi. Burnley geldi elli milyon euroyu ödedi ve Yunus Akgün'ü bizden alıp gidebilir. Abi Burnley Championship'te mücadele ediyor, şaka mı? Biz o kadar Premier Lig kulüplerini reddettik. Gidip Burnley ile anlaşması gayet üzücü olur. Ne olur Yunus oraya gitme. Abi hayır. Abi hayır ya. Serbest kalma bedeli yüzünden başımıza gelene bak. Yunus Akgün Burnley'e gidiyor. Kariyerinin zirvesinde İngiltere ikinci ligde mücadele edecek. Durumda yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yunus'un kararı ve biz de Yunus'la beraber gidiyoruz. Size bir şey diyeyim mi? Burnley'nin takımı o kadar da kötü değil arkadaşlar. Bence çok iyi bir kadroya sahipler. Burada Yunus Akgün'ü şurada sol orta sahaya yerleştirirsek takımda hiçbir sırıtma olmayacak arkadaşlar. Yani Yunus Akgün seksen yedi overall'lı takımda komik durdu. Ama yapacak bir şey yok. Burnley'nin takımı bence Championship seviyesinin üstünde bir takım. Abi yedek kulübesinde seksen bir overall'lık santrafor var. Şaka mısın? Hemen buraya gel. Takım çok iyi. Ben Burnley'nin takımına bayıldım abi. Bence Yunus'la Championship'ten çıkabiliriz. Maalesef ki Championship'teki sezonumuzu tamamladık arkadaşlar. Burnley ikinci olmuş. yüz sekiz puan toplamış Burnley ama birinci olmaya yetmemiş abi. Bournemouth yüz on bir puan toplamış ve direkt, e, Premier Lig'e yükselebiliyor. Biz de yükseliyoruz ama kupa kazanamadık. Bir dahaki sezon Burnley Premier Lig'de mücadele edecek. Yunus bu sefer kariyerini kupasız kapatıyor. Üstelik hiçbir şekilde gelişememiş arkadaşlar. Burnley Yunus Akgün için çok kötü oldu. Yunus Akgün takımın en golcü ikinci oyuncusu. on altı gol yedi asisti var arkadaşlar ama overall'ı hiç gelişmemiş. Bu durum bizi işlerimizi zorlaştıracak maalesef. En azından Yunus Akgün ismini İngiltere Premier Lig ekiplerine duyurmuş olabilir. Bence Burnley'in Premier Lig'e yükselmesi gayet iyi bir başarı. Dördüncü sezonumuza geçtik. Yunus Akgün Premier Lig'de mücadele edecek ama Burnley'de mücadele etmesini istemiyorum. Çünkü Burnley'nin bu mevcut takımı doğrudan Championship'e yeniden geri düşecektir arkadaşlar. O yüzden Yunus Akgün'ü bu takımda tutmak istemiyoruz. Bundan dolayı da Yunus Akgün'ü transfer listesine ekledik. Sonunda istediğimiz tekliflerden bir tanesi Yunus Akgün'e Arsenal talip oldu arkadaşlar. yüz on beş milyon euro teklif etmişler. Dördüncü sezonda Yunus'u İngiltere'nin en köklü kulüplerinden Arsenal'a gönderdik. Ve şu an gördüğüm en iyi kadrolardan bir tanesiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Kalede Şövalye var. Şövalye'nin yedeği Emiliano Martinez. Arsenal Alexander Arnold'u almış ama yedek kulübesine oturtmuş. Çünkü sağ bekte doksan overall'lık Hogg oynuyor. Ayrıca Bruno Fernandes'i de yedek kulübesine oturtmuşlar. Aynı şekilde Rudiger de yedek kulübesinde arkadaşlar. Yani Yunus Akgün'e de burada neredeyse yer bulamayacağız ama Yunus Akgün için yer hazır abi. Trossard yerine sol kanatta oynatacağız Yunus Akgün'ü. Gayet iyi bir kadro oldu. Arsenal'in kadrosu şu an mükemmel gözüküyor. Yunus Akgün'ün de pozisyonu hemen sol kanat olarak değiştirdik ve seksen dokuz overall'a kadar yükseldi arkadaşlar Yunus. Artık bu saatten itibaren daha fazla yükselebilir mi bilmiyoruz ama oyuna Ona bir gelişim planı hazırlayalım. Şu an Yunus'un özellikleri mükemmel duruyor. Ve bence İngiltere Premier Ligi kaldırabilecek de bir fizik kalitesine sahip arkadaşlar. Arsenal'ın kadrosu zaten mükemmel. Bakalım Yunus bu takımda neler yapacak? Yunus Akgün'ün kariyerinin zirvelerini yaşayacağı bir sezondayız arkadaşlar. Arsenal'dayız ve Arsenal Ligi beşinci sırada bitirmiş. Abi berbat bir sıralama. Yalnızca altmış sekiz puan toplayabilmiş Arsenal. F A Community Shield maçımız var sezon başında ve Liverpool'a kupa kaptırmışız. F A Cup'ı ve Carabao Cup'ı da maalesef Arsenal kazanamamış. Ayrıca Arsenal Şampiyonlar Ligi gruplarından bile çıkamamış abi. Ne oluyor bu takıma? Oğlum görmüş olduğunuz bu takım nasıl herhangi bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde playoff'a bile kalamamış. Hadi Premier Ligi geçtim. Premier Lig'de çok zorlu takımlar var. Ama Şampiyonlar Ligi'nde berbat bir performans göstermişiz. Bunun sebebi kim bilmiyorum. Diogo Jota'nın on dokuz golü var. Yunus Akgün on dokuz gol sekiz asist yapmış. Bu arada Arsenal'ın kötü performansına rağmen Yunus Akgün güzel bir performans göstermiş. Bukayo Saka on iki gol altı asist. Odegaard beş gol yedi asist. Yani takımın iki starı Bukayo Saka ve Odegaard berbat performanslar göstermişler. Diğer oyuncuların performansları bu şekilde abi. Gerçekten çok kötü performanslar. Özellikle Bruno Fernandes nerede abi? Bruno Fernandes on altı maça çıkmış, sıfır gol bir asist. Çok kötüsün Bruno Fernandes ya. Şimdi beşinci sezonumuza geçtik arkadaşlar ve ben bu takıma bir şans daha vermek istiyorum. Bu takıma güvenmek istiyorum abi. Arsenal'dayız ve Yunus Akgün geçen sezon Arsenal'da bence iyi bir performans göstermişti. Bakalım bu sezon neler yapacak? Yani geçen sezon oranla daha iyi bir performans. Ligi üçüncü sırada bitirmiş Arsenal. Emirates F A Cup'ı Crystal Palace kazanmış. Carabao Cup'ı da Crystal Palace kazanmış. Bu sezon Arsenal Avrupa Ligi'nde mücadele etti. Son altı turunda Genk'i elemişler. Çeyrek finalde Atalanta'yı elemişler. Ama yarı finalde Real Sociedad'a elenmişler. Arsenal Avrupa Ligi kazanma şansını elinden kaçırmış ve hazırsanız bavulları toplayın arkadaşlar. Çünkü Arsenal'dan kaçıyoruz abi. Yunus Akgün otuz üç gol on bir asist yapmış ve Arsenal'da herhangi bir kupa kazanamıyor abi. İnanılmaz bir takım ya. Bukayo Saka ortalıkta yok. Odegaard ortalıkta yok. Adam Yunus Akgün tek başına otuz üç gol atmasına rağmen Arsenal'da kupa kazanamadı abi. Bir dahaki sezon kesinlikle Yunus'u satacağız. Oo, Yunus'a Manchester United'dan bir transfer teklifi geldi. Manchester'ı yeniden kırmızı yapabiliriz. O yüzden bu transfer teklifini kabul ediyorum. Yunus'lu Manchester United kadrosu inanılmaz gözüküyor. İleride Mbappe bile var. Bakalım bu takım neler yapacak. Sezonumuzu tamamladık. Manchester United Premier Lig'de şampiyon oluyor arkadaşlar. Manchester'ı tekrardan kırmızıya boyuyoruz. F A Cup'ı da kazanabilir misiniz ama finalde kupayı Wolverhampton'a kaybetmişiz. Carabao Cup'ı da Yunus'un eski takımı Arsenal kazanmış. Ve çok saçma bir şekilde Manchester United Konferans Ligi'ne kadar düşmüş arkadaşlar. En azından Konferans Ligi'nde kazanabilmişiz. Bu da Yunus'un Avrupa'da kazanmış olduğu ikinci kupa. United'da Konferans Ligi'ni kazandık. Galatasaray'da Avrupa Ligi kupasını kazanmıştık. Artık Yunus'la hedefimiz Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak. Ve bence Manchester'ın bu iyi kadrosuyla Şampiyonlar Ligi'nde kazanabiliriz. İstatistiklere baktığımızda Mbappe otuz yedi gol on dört asist yapmış. Yunus Akgün de Mbappe kadar performans sergilemiş. otuz iki gol on dört asisti var.
Rafinha'nın yirmi iki gol beş asisti, Archie Gray'de yedi gol üç asistle sezonu noktalamış. Manchester United'la ikinci sezonumuzdayız. Yunus Akgün doksan beş overall'a kadar ulaştı. Premier Ligi ve Konferans Ligi'ni kazandık. Acaba Yunus Akgün'e Ballon d'Or'u verirler mi? Bunu çok merak ediyorum. Ballon d'Or adayları açıklandı. Yamal, Mbappe, Vinicius Junior ve Yunus Akgün Ballon d'Or'u kazanmaya aday arkadaşlar. Acaba kim kazanacak? Ve Ballon d'Or animasyonu girdi. Acaba kim kazanıyor? David Beckham kartı açacak ve çıkan isim Yunus Akgün oldu. iki bin otuz yılında Manchester United'ı Premier Lig'de şampiyon yapmak Yunus Akgün'ün Ballon d'Or kazanmasına yeterli oldu arkadaşlar. Gayet iyi bir performans göstermişti. Ayrıca Konferans Ligi'nde kazanmıştık. O da bence bir etken olabilir. Yamal da Yunus Akgün'ü alkışlıyor arkadaşlar. iki bin otuz yılında Yunus Akgün Ballon d'Or'un sahibi oldu. Gerçekten hak ettiği bir ödüldü. Sezonumuzu tamamladık ama Manchester United yine liderlikten düşmüş arkadaşlar. Dördüncü sıraya kadar gerilemişiz Premier Lig'de. Şampiyon Yunus Akgün'ün eski takımı Arsenal olmuş. F A Community Shield'da Wolverhampton'a kaybetmişiz abi. Wolverhampton bizden bütün kupaları alıyor. Neyse ki bu sezon F A Cup'ı kazanabilmişiz abi. Belki de kupasız kapatabilirdik bu sezonu. F A Cup iyi oldu. Ve gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Manchester United Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Lig etabını ikinci sırada tamamlamışız. Son altı turunda Benfica'yı elemişiz. Çeyrek finalde Real Madrid'i elemişiz. Yarı finallerde de Milan'ı elemişiz ve Manchester United'la finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz Borussia Dortmund. Dortmund'u yenmemiz halinde Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacağız arkadaşlar ama stoperimiz Lenormand yetmiş dokuz overall'a kadar düşmüş. Burada Spielers diye birisi gelişmiş abi. Onu oynatmak daha mantıklı gibi gözüküyor. Bakalım Dortmund'u yenip Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabilecek miyiz? Abi Dortmund'da Şampiyonlar Ligi kaybettik. Gyökeres'i transfer etmişler ve finalde gol atmış Gyökeres abi. Bizim yıldızlar finalde ortalıktan kaybolmuş. Maalesef görmüş olduğunuz bu yıldızlar karması kadroyla bu sezon tek bir kupa kazanabildik. Finalde de Şampiyonlar Ligi'ni kaybettik. Acaba kimler kaç gol kaç asist yapmış abi? Mbappe otuz dokuz gol, Yunus Akgün otuz bir gol, on iki asist, Rafinha on yedi gol, üç asist. Ama bu üçünün dışında herhangi bir skor katkısı alamıyoruz. Orta sahalarımız gol veya asist yapamıyor arkadaşlar. Bu durum bizi üzüyor, yapacak bir şey yok. Hemen yeni sezonumuza geçelim. sekizinci sezonumuza geçtik. Tamam, Manchester United'ın çok iyi bir kadrosu var. Ama ben İngiltere'den sıkıldım abi. Çok uzun zamandır İngiltere'deyiz. Hem Championship'te mücadele ettik hem Premier Lig'de iki farklı hatta üç farklı kulüpte mücadele ettik diyebiliriz. O yüzden İngiltere'den sıkıldığımızı düşünüyorum. O yüzden takımın en yüksek overall oyuncusu Yunus Akgün'ü transfer listesine ekledim arkadaşlar. Farklı liglerde farklı takımlara karşı mücadele etmek istiyoruz. Aradığımız tekliflerden bir tanesi olabilir mi acaba? Tottenham'dan bir teklif var ama artık İngiltere'den sıkıldığımızı söylemiştik. Tottenham'ın teklifini direkt reddediyorum. Atletico Madrid'den bir transfer teklifi var. İspanya'ya gidebiliriz. Şimdilik bu teklifi bekleteceğim. Daha iyi bir teklif gelmezse Atletico Madrid'e gideceğiz arkadaşlar. Bir dakika, Yunus Akgün'e bir de Liverpool'dan transfer teklifi geldi. Ama İngiltere'de kalacaksak da Liverpool'a transfer olmanın hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Mbappe ile Manchester United'da gayet iyi sonuçlar elde ediyoruz. Liverpool'un takımı da beklediğimden daha alt seviyede. Zaten transfer döneminde neredeyse kapandı. Bir dakika.
Neredeyse transfer dönemi kapanıyordu. Milan'dan teklif geldi abi. Milan'a gidebiliriz. Kariyerimizde yeni bir heyecan arıyorduk ve son günde Milan'a transfer olduk. Yunus'un bulunduğu Milan kadrosu da bu şekilde. Santrafor'da Vitor Roque, solda Leao, sağda Yunus Akgün oynayacak. Orta sahada Claudio Echeverri var. Camavinga var, Valverde var. Real Madrid'in iki orta sahası da burada arkadaşlar. Stoper'de Gabriel Zeze, Theo Hernandez hala takımda. Kalede de Alisson Becker bulunuyor. otuz sekiz yaşındaki Alisson'a güvenimiz yok ama bir şeyler yapar diye düşünüyoruz. Yedek kulübesinde de az sayıda futbolcu var. Ve şu an Serie A'dayız. Ligde üçüncü sıradayız arkadaşlar. Amacımız Milan'da eski günlerine çevirmek. Zaten bunu Manchester United'da başarmıştık. Belki Milan'da da yaparız. Galiba United'dan gitmek çok yanlış bir hamleydi arkadaşlar. Milan ligi altıncı sırada bitirmiş abi. Lider Inter'den otuz puan fark yemişiz. otuzdan da fazla. otuz mu? yirmi küsür mü? Bir şeyler fark yemişiz abi. Ligi altıncı sırada tamamlamışız. Hatta şöyle söyleyeyim, Nisan ve Mayıs arasında yalnızca bir galibiyetimiz olmuş. Bari İtalya'da farklı bir kupa kazanabilsek, maalesef burayı Atalanta kazanmış. Diğer kupayı da Atalanta kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi lig etabını lider tamamlamış abi bu takım. Şaka mısınız ya siz? Son on altı turunda da Atletico Madrid'e elenmişiz. Ve Yunus Akgün'ün eski takımı Arsenal Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar kalmış. Yunus'tan sonra Arsenal bayağı bir toparladı. Ama burada kesinlikle Yunus'luk bir şey yok arkadaşlar. Milan'ın takımı kötüymüş. Yani takımda çok az kişi var arkadaşlar. Ayrıca kaleci Alisson Becker de bayağı bir kötü. Overall olarak çok düşük olduğu için çok gol yedik, çok mağlubiyet aldık. Maalesef sezonu böyle tamamladık. Ben Milan'a daha uzun süre durmayacağım arkadaşlar. Buradan direkt kaçacağız. Yunus yine yirmi iki gol yedi asist yapmış abi. Yunusluğunu konuşturuyor. Camavinga on yedi gol beş asist, Vitor Roque on altı gol iki asist yapmış. Bir dahaki sezon Yunus'u yine satacağız. Bir dakika abi, yeni sezonumuza geçtik. Yunus'u transfer listesine ekledim ve gelen teklife bakın abi. Manchester United yeniden çağırıyor. Ugarte'yi vermiş. Abi farklı takımlar dedik. Vallahi United'a dönesim yok. İngiltere Premier Lig'den çok sıkıldım. Bize artık Real Madrid'ler, Barcelona'lar, Juventus'lar bunlar lazım. Inter'ler lazım. Hadi abi. Oo, bir teklif de Borussia Dortmund'dan geldi arkadaşlar. Dortmund şu an iyi bir takım haline gelmiş olabilir. O yüzden bu teklifi bekleteceğim. Hatta hatırlarsanız biz Manchester United'dayken Borussia Dortmund bizden Şampiyonlar Ligi kupası çalmıştı. Yani finalde bizi yenmişti. Bir teklif de Arsenal'dan geldi. Eski takımlar sürekli istiyor abi. Yunus'un peşinde eski takımları. Arsenal'ın teklifini reddedeceğim. Ben şu an Dortmund'a odaklıyım. Transfer döneminde yine son saatlere geldik. Ve aldığımız en iyi teklif Borussia Dortmund'da hatta. O yüzden Dortmund'un teklifini kabul ediyoruz. Ve karşınızda Yunus Akgün'ün de bulunduğu yeni Dortmund takımı arkadaşlar. Çok iyi bir takım. Bekler harika. Defansta Cubarsi, kalede Kobel var. Defansif orta sahada Caicedo'yu ve Schroeder adında bir regen görüyorum. Ekitike, Karim Adeyemi ve Yunus Akgün üçlüsü de hücumda arkadaşlar. Mükemmel, muazzam ötesi bir kadroya sahibiz. Bakalım Yunus Dortmund'da neler yapacak.
Sezonumuzun sonuna geldiğimizde Borussia Dortmund ligde ikinci olmuş ve şampiyon olan takım Yunus'un eski takımı Red Bull Leipzig. Kiralık olarak Leipzig'de oynamıştık. Leipzig'i şampiyon yapmıştık. Bu sefer Dortmund'u Bundesliga'da şampiyon yapamadık. D F B Pokal'da da Leipzig finale kalmış ve rakibi Bayern Münih. Gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi'nde on birinci bitirmişiz lig etabını. Playoff turunda Beşiktaş'ı elemişiz. Ama son altı turunda Wolves'a elenmişiz. Abi Wolves bıktırdı beni. Lig bile değiştirsek gelip bizi eliyorlar. Kaç kupa kaybettim ben bu Wolverhampton'a. Bu sefer Dortmund'a gittik. Şampiyonlar Ligi'nde bizi buldu, yine elediler. Kupasız geçirdiğimiz sezona rağmen Yunus yirmi dokuz gol yedi asist yapmış. Gayet iyi bir performans. Ve ben bu takıma bir şans daha vermek istiyorum arkadaşlar. Bu sefer daha iyi işler başarabiliriz. Sezonumuzu tamamladık ve Yunus Akgün Borussia Dortmund'la Bundesliga'da şampiyon olmuş abi. altmış yedi puanımız var. Frankfurt'a bir puan fark atmışız. Yine de Borussia Dortmund Bundesliga'da şampiyon oluyor. D F B Pokal'ı da kazanmışız. Yani Almanya Kupası'nı da kazanmışız arkadaşlar. Gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Yunus Akgün hala Şampiyonlar Ligi Kupası kazanamadı. Bir kez final gördü, o finalde kaybetti arkadaşlar. Dortmund lig etabını altıncı sırada tamamlamış. Son altı turunda Liverpool'u elemişiz. Çeyrek finalde Salzburg'u elemişiz. Yarı finallerde de Milan'ı elemişiz ve finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz Inter arkadaşlar ve bu Şampiyonlar Ligi kupası gerçekten Yunus'un kariyeri için inanılmaz önemli yani. İki Avrupa kupamız var. Bir konferansı, bir Avrupa Ligi'ni kazandık ama Şampiyonlar Ligi'ni hala kazanamadık. Challenge'larımızdan birisi bu arkadaşlar. Bu kupayı kazanıp challenge'ımızı tamamlamak istiyorum. Umarım kazanabiliriz. Finalde Inter'i üç bir yeniyoruz. Yunus Akgün finalde gol atamamış. Ama bir önemi yok arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Borussia Dortmund'la treble yaptık arkadaşlar. Bundesliga, D F B Pokal ve Şampiyonlar Ligi kupası, bir sezonda üç kupa kazandık. Bakalım Yunus bu sezon Dortmund formasıyla neler yapmış arkadaşlar. otuz gol, on sekiz asist. otuz üç yaşında Ballon d'Or'u bir kez daha kazanabilir. Bunu bir dahaki sezon göreceğiz. Yeni sezonumuzdayız ve Ballon d'Or animasyonu girdi. Takımımızdan birisi Ballon d'Or'u kazanacak arkadaşlar ve o isim Yunus Akgün oldu. otuz üç yaşındaki Yunus Akgün'e kariyerindeki ikinci Ballon d'Or'u kazandırmış olduk. Geçen sezon Dortmund'da harikalar yapmıştı arkadaşlar ve bu Ballon d'Or'u da hak etti. Ballon d'Or'u kazandığımız sezonda Bundesliga'da yine şampiyon oldu Dortmund abi. Yunus'un kariyer Dortmund'da bir anda artışa geçti. Çok iyi oldu. Almanya Süper Kupası'nda kazanmışız. Ayrıca bu sezon D F B Pokal'da yine kazanmışız. Bir sezonda üç kupa diyebiliriz. UEFA Süper Kupa maçımız da vardı. Bunu da kazanmışız. Harika. Ama bu sefer Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde Inter'e elenmişiz. Bir kez daha finalde olabilirdik maalesef. Bu şansı elimizden kaçırdık. Ama abi UEFA Süper Kupayı kazandık. Almanya Süper Kupayı kazandık. Bundesliga'yı kazandık. Almanya Kupası'nı kazandık. Gayet iyi. dört tane kupa kazandık bu sezonda. Zaten Ballon d'Or'u da kazanmıştık. Yunus Akgün bu sezonda otuz altı gol dokuz asist yapmış. Kariyerinin zirvelerini yaşıyor. Daha otuz dört yaşında, yani daha dediğim otuz dört yaşında yani Yunus Akgün artık. Ama yine de Çok iyi performanslar verebiliyor. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Dortmund'da çok iyi şeylere imza attık. Bir sürü başarı yakaladık ama artık Yunus Akgün'le buradan ayrılma vakti. Kariyerinin sonlarını böyle daha mütevazi kulüpte veya teklif gelirse Real Madrid, Barcelona'da geçirmek istiyoruz. Teklifler geldi. Manchester United Yunus'a hayran kalmış. Yine teklif yapıyorlar. Teklifi reddedeceğiz. Bu arada Yunus otuz beş yaşında oldu arkadaşlar. Ee, bir yaş daha arttı demek ki Ağustos'ta falan doğum günü herhalde Yunus'un. Juventus'tan da bir teklif var. Juventus'un teklifini şu an bekletebiliriz. Oo, Bayern Münih'ten de bir teklif geldi arkadaşlar. Dortmund'dan Bayern'e. Bu teklif de kalsın ama bu teklifi en son değerlendirmek istiyorum. Çünkü Dortmund'da iyi şeyler başardık abi. Böyle bir satış yapmayalım. En azından yapmamaya çalışalım. Chelsea'den de bir transfer teklifi geldi. Ve gelen bütün teklifleri unutun. Sonunda istediğimiz kulüpten transfer teklifi geldi. Real Madrid'in teklifini direkt kabul ediyorum. otuz beş yaşına gelmiş Yunus Akgün kariyerinin sonunda Real Madrid'e transfer oldu. Ve Yunus Akgün'ün de içinde olduğu Real Madrid kadrosu bu şekilde. Vinicius Junior, Endrick, Yunus Akgün hücum attı. Gavi, Bellingham, Pavlovic orta saha attı. Saliba, Schlotterbeck, Elias Jelert burada. Gvardiol sol bek, kalede de Seymen var. İyi bir kadro sayılabilir arkadaşlar. Yani bayağı bir sezon ilerlettik. Bence gayet iyi bir kadro. Yedek kulübesine birkaç tane daha düzenleme yapabiliriz. Ben Real Madrid'in bu kadrosunu beğendim. Biz Yunus'u Real Madrid'e transfer edene kadar ligde başlamış arkadaşlar. Real Madrid şu an dördüncü sırada. Bir galibiyet, iki beraberlikleri var. Amacımız İspanya'da La Liga'yı kazanmak. Real Madrid'deki sezon da bitti arkadaşlar. Real Madrid La Liga'da şampiyon olmuş ama çok riskli bir şampiyonluk. İkinci olan Girona'ya yalnızca bir puan fark atabilmişiz. Real Madrid'de İspanya Süper Kupası'nda kazanmışız. Copa'da İspanya'yı da maalesef Barcelona kazanmış. Gelelim Şampiyonlar Ligi canavarı Real Madrid'de lig etabını dördüncü sırada tamamlamışız. Son on altı turunda Aston Villa'yı elemişiz. Çeyrek finalde Napoli'yi elemişiz. Ama yarı finallerde Milan'a elenmişiz. Yunus'un eski takımı Milan. Bir sezon oynamıştık Milan'da arkadaşlar. Ve Milan kendini toparlamış. Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar kalmış. Acaba Milan kupayı kazanabildi mi merak ediyorum. Evet, Paris Saint Germain Şampiyonlar Ligi şampiyon olmuş. Peki otuz beş yaşındaki Yunus neler yaptı abi Real Madrid'de? Endrick yirmi dokuz gol, Yunus Akgün yirmi altı gol, on iki asist. Muazzam bir performans. Abi ben ne okuyorum ya? Yunus sezonun sonunda futbolu bırakıyormuş. Yıllarca Real Madrid'den teklif bekledik ve Real Madrid transfer olduğumuz sezon Yunus futbolu bırakmaya karar verdi abi. İnanılmaz ya. İki sezon daha oynardık diye düşünüyorum ama Yunus Akgün futbolu Real Madrid'de bu sezonda bırakma kararı almış. yirmi altı gol on iki asist. Çok iyi de bir performans göstermiş ve Yunus Akgün artık emekli oluyor. Yunus'un kariyerini sonlandırdık ve bir sürü kupa kazandık. Sizce bu başarının ardından Yunus bir hero kartı mı yoksa ikon kartını mı hak etti? Yorumlara yazın. Videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam iki bin like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi futbolcunun kariyerini yönetmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.